Sizler için Mevlana'nın 7 öğüdünü derledik. Hepinize keyifli okumalar. 1. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. 2. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. 3. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. 4. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. 5. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. 6. Hoşgörülülükte deniz gibi ol. 7. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Böyle içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hazırlayan Halil İbrahim Geylani.